Ölmez.
Diyarbakır karpuzu meşhur. Aynen öyle. Biz de twerk atacağız arkadaşlar. 200 like gelirse Medine twerk atacak.
Doğru anlat.
Ha işte twerk çektiğim Hatip abi de izliyor.
Nedi?
<laughs> Ben de twerk atacağım. Arkadaşlar like 200 olursa Medine twerk atacak. Twerk'tir değil ismi.
Evet, tüvek. Tüvek.
Like 200 olursa Medine twerk atacak.
Çok güzel yapıyorum.
Twerk. Twerk'tir, twerk'tir nedir?
Çok güzel yapıyorum abi.
Oo yakışır Medine Hanım. Ola hayat, ola hayat derbesi twerk. Ha twerk güzel.
Tüvek tüvek.
Twerk. Nya demiş Resul.
Kek kek kek. Yakışırlar.
Benim arkadaşım vardı ne güzel.
Medine, ben söyledim de.
Brazil, welcome to life Brazil. Hello Brasilia.
Bele bele.
Like please, donate please.
Valla. Like'lar ücretsizdir.
Salam Hacı, hoş geldin Hasan. Nasılsın?
İyi sen.
Arkadaşlar like'ı bir 50 yapabilir miyiz canlar?
50.
Canlar like 50 olur mu canlar?
50.
Medine'ye 50 olur mu?
Olur.
Medo 50 olur mu?
Olur.
Zannetmiyorum.
Olur.
Zannetmiyorum.
Olur.
<laughs> Oh my.
Good.
Oh my.
Good.
Gizem moda ihtiyaç yok. Üst üste spam atma. Aa, oh.
O nerede?
Oh my God.
Oh my God.
Mesela teme şavtinav. Bir de öyle de ısıtılmıyor. Mahvetmişsin şimdi.
Yok.
Evet. İnsan sadece arkasını ısıtıyor. Bu kadın gerçekten de kontaktır.
Manyak.
Zehirleneceğim.
Benim karşı süttür.
İşte yumurtası içelim ha bunun üstünde yumurta mı var?
Yok.
Ver ver var ne tamam kız dinin din din.
Psikopat bak.
Deliler hoş geldiniz. Deliler hoş geldiniz.
Bana daha yemek beğenmiyor.
Sonra
Teyze bize yemek gönder teyze.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın canlar cigerler. Artı abone olmayı unutmayın canlar. Bak 60 kişi var canlar cigerler. Neden bu like'lar 50'yi bulmuyor? Döndü döndü hoş geldin. Yine bize mi döndün? Döndü döndü hoş geldin. Yine bize mi döndün? <laughs> Hop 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 but.
Sünger
Pow, welcome to live arkadaşlar. Şu like'ı bir 50 yapabilir miyiz? Evet yeni gelen.
Benim babası.
Az daha ne kaptı
Hadi bak.
Pepe! Eskisi gibi değil. Evet arkadaşlar.
Ben senin oğlundum.
Ben senin oğlundum. Ha, bak vereyim.
Ben senin
Yani <laughs> Are you from Arabia? Oh, welcome to life. Arabi habibi, ente habibi.
Tamam da yapayım.
Ente habib.
Daha iyi tamam da yapayım.
O da yapamıyor değil daha. İnsan ilerleyince öyle oluyor.
İdare. Yayınımda yine. Ay ben utanıyorum. Sizin için sesimi yapacağım. Değiştireceğim.
Medine ne haber demiş.
Yeah.
Nora, Nora. Ente habib.
Dayı hadi git. Hani iki tane yenge bir şey yollayın.
Like, like please.
Yenge icra, ben biliyorum neyi göndereyim.
Hele bak dedi.
Ha hoş şarjdan bu kadar ya.
Ay.
İfaryus do.
Siz önceden bayağı TikTok keşfeti almıştınız ya. Vallahi öyledir İlfuruz. İfaryus'tur değil mi? He, İfaryus. Bu arada tekrar hoş geldin kanka.
Senden haber bekliyor, cevap bekliyor çocuk. Ben şimdi oraya baskına gelsem hele
Bir zamanlar biz bununla şeyi çekmiştik. Neydi?
Bihter ha.
Bihter'le Behlül'ü bayağı 7000'e yakın yorum. Binler, yüz binlerce like almıştı.
Kaç kaç Denizin oğlu
Wait, David, welcome to life.
Soğuktu, kalktım.
Paylaşımlar, editler.
Ya Git sen.
Ağzımıza sıçmışlardı.
Anladın mı?
Git istemiyorum seni.
Ben gittim, ben yemek yemeye gidiyorum zaten. Hadi yayın sendedir Medine Hanım.
Dayı bak saat kaç.
Ne gel yemek
Ne?
Saat.
Saat.
Saat saat.
<laughs> Gerizekalı kız.
Medine Hanım.
Yemeyeyim.
61 metre.
Tamam çıkar.
Güzelleştirme merkezine de almamışsın.
Telefon kaç şarjı?
Çıkar dayı şarjı.
Kaç şarjı ver bana.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ana yenge ne diyor?
Sümüklü. Kime sümüklü diyorum ben?
Ana dayının yenge ne diyor?
Bir şey içinde havuz için.
Arkadaşlar şu like'ı bir el yapabilir miyiz canlar?